Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. TerraScape oynamaya devam ediyoruz efendim. En son galiba bu Split Land'de kalmışız. Bundan devam edeceğiz. Uzun bir ara oldu. Beni soracak olursanız ben tatlıyım, iyiyim, hoşum. Bu arada bu dağılımı sevdim. Buildingleri yer değiştirsem ne işime yarayacak ki? Neyse, o kadar bir bilgim yok. Şimdi ben bu krallığı öncelikle buraya kuracağım. <clears throat> Açtım. Lumberjack istiyor. Lumberjack. 55'ten fazla veren var mı? Var, 75 veriyor. Oha. Başka 75 veren yok mu? Var. Başka 75 veren <laughs> yok mu? Olmaz olur mu? Ama önce bir saniye. Oha, 5 tane Lumberjack ne lan? Royal Forest istiyor. Royal Forest için. Ya annen ya. Üf. Ben hep buna bakmadan koyuyorum. Dur kız, bir tane daha Royal Forest yapayım. Hah. Şunu koyayım şuraya. Ağaç koyabiliyor muyum? Tamam neyse. 3 tane sawmill istiyor. Ha, oyunum dondu. Oyunum dondu. Oyunum dondu. İmdat, polis. Ha. Hadi lan. Ya şükürler olsun. Benim merak ettiğim bir şey var. Ha. Tamam, iki tane şey gerekiyor, sawmill gerekmiyor. Tamam. Gold olmasını istediği bir şeyi yok.
Şöyle yaptım o zaman. Bir tane de büyük sawmill var. 200 alabiliyorum. 215 alabiliyorum. 215'in... Oha, 235 alabiliyorum. Koydum 235'e. Tamam, şimdi ben mining'i açmamı istiyor ama settlement'ı açacağım. Settlement'tan şey yapmak istiyorum. Heh. Şimdi tamam. Şimdi şöyle şöyle. Tamam. Birkaç tane daha settlement alabilir miyim? Dur bir saniye. Birkaç settlement daha. Settlement. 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 Hop. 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 Bir kuyu daha alayım. Hop. Tamam. O 255. 250, 255'e koyarım bu arada. 255'e koyuyorum ben. Çok fazla geyiğim oldu. Bunları koyup puan alacağım. Tamam. Mining'i açabiliyor muyum? Ay, yanlış aldım. <laughs> Mining? Evet. Temple? Nani? Community'de temple varmış. Community nerede ki? Community burada. Community'ye gidemiyorum ki. 140'a koyacağım bu arada bunu. Bir tane settlement alabilir miyim? Tada! Yani birleştir, gelenleri koy, bir şeyler olsun işte. 40 alabiliyorum. 50 alayım şuradan. Ay, 60 alabiliyorum. 60 alayım. 65 alayım.
Buradan 70. Buradan 75. 95. 65. Tamam. Lumberjack'leri bir yerlere koyarak puan kassak. Bir tane daha basic food alabilir miyim? Oha, çok fazla verdin. Burada 125 var. Oha, kaç? 205. 205'e koyarım. Tamam, community'yi açtım. Alabilir miyim temple? Tavern var. Mining alayım. Community alayım. Yani community konusunda pek bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. Çünkü öyle pek bir evimiz yok <laughs> maalesef. 140 var, 140 var. Şuralara buş buş şeyleri atalım. <laughs> Bunu demesem çok içimde kalır, üzgünüm. <laughs> Mining alacağım. Community.
Büyük taverna. Oha 170. Park aldım. Parka kullanmamam lazım ama. Mining Enclave. Mining Enclave. Ne desu ka? Nani de gozaru. Mining Enclave. Okay. Bir tane burada var. Aa, bunun yanına yapamıyorum. Hayır. Ya hayır. Bu Community alacağım. Mining. Daha fazla mining. Hop hop. Buraya doğru yapacağım. Bir tane daha mining enclave lazım. Başka şey nereye koydum? Quarry bilmiyorum. Neyse o zaman hop hop. Hop hop. Şeyim yok. Mining. Ve hop. Tamamdır. <clears throat> Charcoal burner. Onun için forest lazım. Forest'i. Community alayım. Forest'i. Oh. 140, 150, 190 var burada. Oha 200, 200 daha mantıklı. 225 var. 240, 275 var. 275'e basarım. 90 alıyor. 100 gördüm bastım. 110 gördüm bastım. Tamam. Tamam tamam. Blacksmith istiyor. Blacksmith'i nereden koyuyorum şu anlık bilmiyorum. Employment with First ile şunu alabilirim hayatım. Nereden alalım? Direkt şuradan almaya başlayalım şöyle. Aldım ama ben orayı tamamlamadan duramam. Bak, bak. Bak.
Vah. Aa. Ya. Ya. Bunu şey yapacak şeyim yok ya. Ağlarım ki. Bana ne ki? Banyo çok şey kaldı. Sen git. Heh. Miningle puan elde diyor. Miningle nasıl puan edebilirim? Mining enclave yapabilirim. Aa, bundan da yapabilirim. Bir saniye dur. Nerede vardı? Bu burada var. Burada var. Bu böyle olsa. Hayır, böyle olmuyor. Bir saniye. Kafam çok karıştı. Şimdi. Bunları bir düzenler misin? Iron smelting. Mesela bu burada ya. Burası tam oluyor galiba şuraya da koyduğumda. Deneyeceğim. Neden olmadı? İşte oldu. Bu ne? Aa, bu quarry. Şunu kaldırabiliyorum. Destroy demolition bir şeylerim yok mu? <laughs> İmdat! Yanlış şey koydum. Block removal değil. Mining ver ya. Mining'e ihtiyacım var en azından. Mining. Mining. Yes. Fuck. Tamam neyse. O zaman dağdan bakarak yapacağım. Bir buraya, bir buraya, bir buraya. Tamam mı? Şöyle. Sizler bir yanına gelin. Hop hop. Ya nasıl nasıl? Dağ var. Bu var. Sağında solunda şey var işte. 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 Alo işte. Daha ne istiyorsun? Üf, delireceğim. Bakın dağ var. Tamam bir dakika. Hadi şöyle yapalım. Dağ burada. Bu buraya. Bir buraya. Bir buraya. Şükürler olsun. Zahmet oldu paşam. Hallettim. Son sonra bunları falan hallettim. Blacksmith, Black... Ah, tırnağım acıdı. Deck'te mi bir şey gösteriyorsun? Deck'te bir şey gösteriyor. Burada Blacksmith. Unskirt diyor. Köşede.
Ne var ne? Tırnağım acıdı da pardon. <gasps> Bundan istiyorum. İstiyorum. Tamam o zaman. Dur. Workshop'tadır. Alayım. Carpenter. Sabrina olan mı? <laughs> 270 görüyorum. Come on me every night oh, like Nintendo. So you can see, baby, I know that's me espresso. Baby, I know that's me espresso. Tamam neyse. 275 alıyorum buna. Let's go. Pottery peki burada daha fazla şey alıyor mu? Sadece sudan alıyor. Burada kil var, o yüzden buraya koyacağım. <gasps> Treasure. <laughs> Gold Blacksmith istiyor. Gold Blacksmith yaparız. 230 var. Şurada 230 var. Unutmayın. En iyisi o galiba ya. 250. Let's go. Ay dur, şu Treasure'da ne yapabiliyordum? Buraya yapacağım. Treasure buraya. Şapel. Şapel. Park. Park. Good work. Thank you. Katedral yaptım. <gasps> Let's go. Katedral yaptım. Bakar mısınız? Katedral yaptım. <laughs> Ve church aldım katedralden. Bunlarda yapabildiğim bir şey var mı? Church veya katedralden. Galiba yok. Peki.
Construction yard istiyor. Construction yard. Neni desu ka? Nani de gozaru? Construction yard. Construction yard. Tamam. Workmanship. Bulamadım. Şapel alayım. Workmanship. Workmanship. Bir tane de ay community aldım. İyi. Workmanship. Ama workmanship galiba workmanship'te daha şey değil, bir dakika. 275. 265 alıyor. O 235 varmış. Workmanship Blacksmith. Tamam. <clears throat> Lumberjack, Lumberjack Sawmill'im var. Tamam. Blacksmith'i koydum. Sawmill'i yanına koydum. Hop hop. Yaptım. Ha, bu storage house'ları birleştirip bir şey yapabiliyordum. Dur. Neredeydi o? Ha, bu. Ama bunun için şeyi yükseltmem lazım. Settlement'ı. Granary ne? Bir tane yaptım. Evlerim nerede? Settlement. Daha fazla settlement. Başka bulamadım. Satın alabiliyor muyum? Market arıyorum. Market. Market. Aa, bu arada temple alabilirim. Market. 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 Market yok. Peki. <clears throat> Başka ha. Daha fazla settlement'a ihtiyacım var. Açtım marketi. Tamam. Neydi? Marketi koydum. İki yanına ev koydum. Bir tane storehouse koydum. Bir tane de bundan koydum. Tamam. <gasps> Merchant açtım. Ya bu ne istiyor ya? Şunun istediklerini yapabilsem keşke. Culture'ı da açalım. Culture niye var ki? Aa, culture katedral yapabilmem için culture var. Culture'da başka ne yapabiliyordum ki? Bir tane daha katedral yapalım mı? <laughs> Bir tane daha katedral istiyorum. Ama şeyi nasıl yapıyordum? Şeyi nasıl yaptığımı bilmiyorum. Construction yard mı lazım? Para nasıl elde ediyorum bilmiyorum. Treasure istiyor. Culture'daymış treasure ama. Öyle diyor. Culture. Culture yok. First. Ay, mining alabilirim bu arada bir dahakine. <clears throat> Büyük park yaptım. Culture. Aa, şapel istiyorum. Ya ben sizden birini kaldıramıyor muyum ya? Sizleri silme gibi bir şey vardı. Ondan yok değil mi hiç elimde? Hiç yok ya. Köpekler sizi. Manastırı. Hı.
Culture var mı başka? 105, 140. Aa, son şey kaldı culture'ın. Aldım. Tamam. Ne gerekiyordu? Ne gerekiyordu katedral için? Aa, buraya yapamıyorum. Aa, bir saniye. Tamam, şuraya yapacağım. Hı. İki tane şapel. Park, park. Culture lazım. Culture lazım. Bana park ver. Let's go. Tamamdır. Sadece ikinci katedrali yapmak istemiştim. Bir burada katedral var, bir burada var. <laughs> Oha, çok tatlı oldu. Bu arada şunda da level alabiliriz aslında. Boş boş. <clears throat> Tamam, bu da son level oldu işte. Tamam. Bu arada çok güzel yerleştim. Teşekkürler. Şey bitirmek istiyorum. Evet. <clears throat> Tam bir mi yapabilmişim tek? Whatever. Ben çok eğlendim. Katedral yaptım. Hem de iki tane. <laughs> Efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. TerraScape'in bu bölümünden bu kadar olsun diyorum. Şahsen ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki bölümlerinde, videolarında, yayınlarında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.